Merhabalar arkadaşlar. İngilizce 5000 kelime listesi video serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1155. kelimemiz toplamda. Videomuzdaki ilk kelime Chinese, Çince, Çinli anlamlarına geliyor. Hem Çince manasında hem de Çinli manasında kullanılır Chinese ifadesi. Interrupt bir fiil, yarıda kesmek veya sözünü kesmek manalarında kullanılır interrupt ifadesi. Delete, silmek demek. Extinguish, söndürmek anlamına gelir. Aynı zamanda ortadan kaldırmak manasında da kullanılır extinguish ifadesi. December, aylardan Aralık demek. Canada, Kanada demek ülke olarak. Exam, sınav, imtihan anlamlarına gelmekte. Wide, geniş demek. Go out, dışarı çıkmak demek. Event, etkinlik, olay gibi anlamlara gelmekte. Incident, olay, hadise demek. Aslında baktığımız zaman incident ve event birbirine yakın anlamlı ifadeler. Occurrence, oluş, meydana geliş anlamında yine olay gibi düşünebiliriz occurrence ifadesini. Hangover, akşamdan kalma. Hatta içki mahmurluğu şeklinde de kullanılabilir. Akşamdan kalma, kalıntı gibi anlamlara geliyor. İçki mahmurluğu gibi de düşünülebilir hangover ifadesi. Trunk of a car. Bir arabanın bagajı. Of a car, bir arabanın, trunk bagaj demek. Bagajı anlamında bir ifade. Animal feed, hayvan yemi demek. Waiter, garson anlamına geliyor. Trial, duruşma, mahkeme anlamlarında kullanılır. Aynı zamanda deneme anlamına da gelmekte. Conference, konferans anlamına gelen bir kelime. Thin, ince, zayıf gibi manalara gelir. Telephone number, telefon numarası demek. Up, yukarı, yukarıya anlamlarına gelmekte. Rice, pirinç demek. Board, pano, tahta anlamına gelir. Aynı zamanda kurul manasında da kullanılır board ifadesi. Evet, böylelikle videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.